7. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 166 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 1667. Aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A. İnsanoğlu kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Kıyamet Suresi, 36. ayet. B. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Hd Suresi, 112. ayet. C. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin. Ahzab Suresi, 70-71 ayetler. D. Ey iman edenler! Yapamayacağınız şeylerin için söylüyorsunuz. Saf Suresi, 2. ayet. Cevap A. 8. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. İli İmran Suresi, 92. ayet. Bu ayetin mesajına en uygun davranış aşağıdakilerden hangisidir? A. Okunmuş kitabı kütüphaneye bağışlamak. B. Özlediği bir yiyeceği arkadaşıyla paylaşmak. C. Oynanmayan oyuncakları başkasına vermek. D. Zamanla küçülen elbiseleri kardeşe bırakmak. Cevap B. 9. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğe en güzel davranışla karşılık ver. O zaman göreceksin ki aranızda düşmanlık olan kimse sana samimi bir dost oluvermiş. Fussilet Suresi, 34. ayet. Aşağıdaki davranışlardan hangisi bu ayetin mesajına uygundur? A. Hakaret edene aynı ile cevap vermek. B. Kötü konuşana güzel sözle karşılık vermek. C. Ağaca zarar vererek meyve koparanı azarlamak. D. Kötü lakap takana daha kötüsünü takmak. Cevap B. 10. Benim katımda en sevimliniz, ahlakça en güzel olan ve etrafındakilerle hoş geçineninizdir ki onlar herkesi sever ve herkes de onları sever. Benim katımda en sevimsizleriniz laf taşıyan, dostların arasını açan ve temiz kimselerde kusur arayanlarınızdır. Aşağıdaki tutumlardan hangisi bu hadisi rehber edinen bir kimsede görülmez? A. Dedikodudan uzak durmak. B. Kendi kusurlarıyla ilgilenmek. C. Çevresiyle iyi ilişkiler kurmak.
D. Başkalarına tepeden bakmak. Cevap D. 11. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin, günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse gerçekten büyük bir kazanç elde eder. Ahzab Suresi 70 ve 71. ayetler. Bu ayetlerden aşağıdaki yargıların hangisine varılamaz? A. Allah yalan söylenmesinden razı değildir. B. Dürüstlük Allah'ın rızasına uygun bir haldir. C. Bağışlanmanın tek yolu doğru sözlü olmaktır. D. İşlerin düzgün olması dürüst olmaya bağlıdır. Cevap C. 7. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 166 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.